Kanka sana hani hep kız ayarlamamı istiyordun ya, sonunda ayarladım.
Göstersene bir ya. Kanka bu ne ya, Allah aşkına hayvanat bahçesinden mi getirdin kızım, bu ne?
Kanka sen de hiç kimseyi beğenmiyorsun ya, ben ne yapayım? Kanka Beyza'yla story atmışsın yine.
Evet, güzel çıkmıştık, ben de attım.
Sen var ya bu aralar başkalarıyla daha çok takılmaya başladın ha. Hemen benimle de çekip atıyorsun, hadi millet görsün. Ben burada çok rahat edemedim ya, yanına geleceğim biraz.
Orada da aynı sandalyede oturuyordun, burada da aynı sandalyede oturuyorsun.
Ama şimdi daha yakınız. <laughs> Tamam tamam ya, şaka yaptım, hadi ben yerime gidiyorum. Hani geçen yaz seninle Karaköy'de dolaşmıştık ya.
Ee?
Birlikte dondurma yemiştik, hatırladın mı?
Hatırladım hatırladım da nereden aklına geldi ki bu?
Menüye bakıyordum da öyle dondurma görünce aklıma geldi.
Kanka konuştuğum bir kız vardı ya, Melek. Seni kıskanmış ya, manyak mıdır nedir?
Ne? Beni mi kıskanmış? <laughs> Hayır yani neden? Ben ne alaka yani? <laughs> Sen ne dedin ki ona?
Ya aptal mıdır nedir ya işte. Gel de anlat şimdi seninle kardeş gibi olduğumuzu. Aramızda asla hiçbir şey olamayacağını.
Öyle ölmem, füze at ya.